Canlarım, herkese merhaba. Evet, şimdi bugün ise 2021 senesinde aşk hayatımda beni neler bekliyor adlı bir açılım gerçekleştireceğiz. Şimdi herkes beni dinleyebilir. İster yalnız, ister platonik, ister karmik döngüsü, ister evli olan, ister eski sevgilisi bekleyen, ister partneri olanlar, kim olursa olsun beni dinleyebilir. Tamam mı? Şimdi kartlarımı alacağım. Tamam mı? Şöyle bir karıştırmak istiyorum. İki deste kullanacağım. Tamam mı? Hepinize göre bugün kartları yorumlayacağım. İster yalnız, ister sevgilisi olan, tekrar tekrar belirtiyorum. Hepinize göre kartları yorumlayacağım. Evet, benden de seans almak isterseniz, danışmanlık almak da isterseniz WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana geri dönüşlerinizi sağlayabilirsiniz. Aynı günde ise sizlere geri dönüşlerinizi sağlıyoruz. Aynı günde de randevunuzu da veriyoruz. Tamam mı? Bu tarz konularımızın devamlı gelmesini istiyorsanız da kanalıma da abone olmayı unutmayalım. Bol beğeni, bol yorum istiyorum hepinizden. Tamam mı? Şimdi <laughs> 2021 senesi aşk hayatı. Ne olur güzel gel. Tamam mı? Şimdi kartları güzelce karıştırıyorum ki bize güzel bir tablo versin. Enerjisi dağılsın diye, tamam mı? Şimdi sevgili minnoşlar, şimdi TikTok'ta da varım. Haberiniz olsun. Oradan da hepinizi bekliyorum. Kanalın hakkında bölümünde şimdi TikTok linki bulunuyor. Oradan bakın, tamam mı? Evet. Orada da 1000 takipçi olduğunda çekiliş diyorum. Canlı canlı sizlerle beraber olacağım. Tamam mı? Evet, bu kadar karıştırdığımız yeter. Şimdi aşk hayatı için odaklanıyorum. Gel bakalım, bana güzel şeyler söyle lütfen <laughs> dermişim. Farkındalığımızın artmasına niyetle. Ne geliyorsa. Bakalım bitişler mi olacak yoksa yine aşklar mı? Şunu kenara koyup dokayı. Evet. Kartlar ne veriyorsa hepsini aynen dile getiriyorum. Her şekilde kanalda da olsun, seansta da olsun. Pembe tablo çizmiyorum kesinlikle. Bunu da bilgilendirmiş olalım. Evet, gel bakalım. 2021 senesi aşk hayatı. Birinci deste. 9 10. Tamam hayatım.
Şimdi ikinci deste için karıştırmak istiyorum. Ay keşke Noel'li bir şey alsaydım. Valla. Noel'li. Noel yerine ben <laughs> şimdi Nasrettin Hoca kullanacağım. <laughs> Bir tanesini. Ay. Şimdi gel bakalım. İkinci desteğe de şunu şöyle açalım. Enerjisi yayılsın. Telefonum mu titriyor? Evet. Neyse. Şöyle ikinci deste 2021 aşk hayatı. 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ekstra takıldığımız konularda da kart çekeceğim. Merak etmeyin. Şimdi. Ay dur kız. Dur. Kartlara kontrol sağlayamadım. Şimdi bu ikinci deste, bu birinci deste. Şimdi ikinci destemize hemen, daha doğrusu birinciye. Nasrettin Hoca, ben de Konyalıyım ama İzmir'de yaşıyorum. Tamam mı? Bunun da bilgisini vereyim. Gel bakalım. Şöyle kırmızı, ay kalpli taş. Ay evet, kalpli doğal taş. Şöyle kolye ucu, hatta bu doğal taş. Kolye ucu da sağlanabiliyor. Doğal taşlar bu şekilde. Bunu da böyle koyalım. Bir çekin bakalım. Hangisi sizi kendine çekiyor? 2021'de sizi neler bekliyormuş? Aşk hayatında bir çekin bakalım. Hangisi seni kendine doğru çekecek? Şunu şöyle çekelim. Hah, gel bakayım. Oh Allah. Evet. Çekildiğiniz varsayıyorum. Hemen ben küreyle başlamak istiyorum. Gel bakalım sevgili akik taşı. Evet. Şimdi bakalım Nasrettin Hoca figürümüzle 2021 senesi. Yalnızlar için yeni aşk dedi bak direktman. Haberin olsun. İkizler ve Kova burcu. Ve Yay burcundaki bir kişi. Ha. <laughs> Burada direktman gerginlikler son buluyor diyor. Partnerin eğer şu an varsa, ister evliysen, ister sevgilin varsa, sana burada kartlar diyor ki bu sene gerginlikler bitiyor hayatım. Hele ki şimdi bu kişinin vermiş olduğu gerginlikler, kargaşa son buluyor diyor. Eğer şu an başka birisi senin döngünde yoksa, yalnızsan diyor da sana kartlar, Sana iki tane talip çıkacak kişiler var. Bak birisi şimdi kova burcunu söylüyor, birisi yay burcunu söylemekte. Baktım etapta. Fakat senin tablonda şimdi kova burcu sanki daha böyle şeymiş gibi. Hani tercih sağlaman şimdi gerekiyormuş gibi baktığımda. Çünkü şimdi bu tablodaki bu yay şimdi kişiliği biraz böyle şimdi değişkenlikleriyle seni böyle şey yapabilir. Sinirlerini laçka sağlayabilir dedi kartların. Haberin olsun. Tabii gene sen bilirsin. Devam edelim. Ay. Uzak mesafe ilişkisi olanlar var ise bu sene aynı zamanda bunu da söyleyeyim. Bu sene bunun son bulunması dönemi söz konusu ve bir daha söylüyorum. Eğer evlilik, ilişki gibi bir tuhaf şimdi tablon varsa sana kartlar diyor ki bu sene gerginlik son buluyor. Yani şimdi çekişmedir veya şu tablo da var sana uzun zamandır hayranlığı bak bir kişinin var ama gelmeye çekiniyor. Sen de bu kişinin farkındasın. Sana diyor ki bu sene hele ki şimdi Şubat döngüsünde gösteriyor. Şubat Mart dönemlerinde bu kişiden sana karşı bir itiraf var diyor sevgili kartlarım. Ve diyor ki aynı zamanda senin bu sene yani aşka karşı bakışında şimdi değişiyor. Yani şöyle bir tablo var bu tabloda. Kendi kalbinin sesini artık böyle kenara şimdi koyuyorsun. En önemlisi mantığın devreye giriyor. Bu sene sevgililik temalarında aynı zamanda. Ve şunu söyleyeceğim, yani bu sene senin için güzel bir döngü var. Kalbinin sesini şimdi yerine kendi mantığının sesini tercih yaptığın anda mutluluk kapısı var diyor. Çünkü bak şimdi geçmişte kalbinin sesini çok fazla tercih şimdi yapmışsın ve şu durum da var, bak bu sene çok fazla bir şekilde incinmişsin. Hele ki şimdi partnerlerden laflarla alakalı bir şimdi durumla karşı karşıya kalmasın, kırıcı laf, kırıcı söz veya dengesizlik teması, soğukluk, gel git durumlar çok fazla şimdi görmüşsün diyor. Fakat bu sene bunların tamamen son bulması ve yoğun, tutkulu bir aşk döngüsü seni bekliyor diyor kartlar baktığımız etapta ve şimdi ciddiyet teması da ulaşabileceğini gösteriyor. Eğer şu tablo da var bak, sorunlu bir aşk döngüm var ise evlilik değil, sevgililiktir. Bu da bu sene sonlanıyor hayatım. Fakat bak sonlanması senin için hayırlı biliyor musun? Bak neden biliyor musun? Senin bu kişiyle bak kılıç üçlüsüyle bak şimdi sonlandırıyor.
Diyor ki senin mantıken bu kişiyle birlikte olman çok zor bak. Sebebi ise şu. Siz bu kişiyle birlikte olduğunuz anda yani çok fazla şimdi gerilim teması, çok fazla sıkıntı, çok fazla sorumluluk ve en önemlisi de zıtlaşma teması var diyor. Ve bu kişinin değişkenlikleri, bu kişinin dengesizlikleri bu sene seni çok fazla şimdi yormuş ve hatta bu partner evli de çıkabilir veya sen de. Ve bunlardan da kaynaklı diyor ki bu ilişki sıkıntıya girmiş ve bu sene bu döngü senin sonlanıyor diyor. Bak net bir şekilde sonlanıyor diyor. Fakat bu sonlanma senin için çok da hayırlı diyor. Çünkü bak gerçekten bu döngünün şimdi sonu yok, tıkanmış diyor. Yani senin bu partner olan döngü sınırlı, tıkanmış diyor. Hele ki karmik döngüsü çıkanlar varsa beni bak çok iyi şey yapsın, dinlesin. Bu konu direktman şimdi sana geliyor. Bu kişiyle sorun yok diyor. Çünkü bu kişi bencil diyor kartlar ve inatçı diyor. Ve bu sene bu ilişkin sonlanıyor diyor. Tekrar belirtiyorum. Eğer hayatında birisi şimdi yoksa da yeni bir kişi giriyor ve bu kişiyle döngünce şimdi ciddi aşk döngüsünü veriyor. Fakat şu durum var bak, sen de şimdi geçmişin izleri bu sene daha doğrusu kaybolacak ve tekrar belirtiyorum, bakışın değişiyor aşk ve ilişkilere karşı açıkçası. Sevgili şimdi küre bu şekildeydi. Biraz daha ayrıntı alalım. 2021'de aşk enerjisine biraz daha bakalım. Hani sana sıkıntı veren neyse bu sene için söylüyorum. Sana sıkıntı veren, seni üzen, seni böyle yıpratan artık ne varsa bu sene bunlara son veriyorsun. Net bir şekilde. Bak hatta şu var, sen bu son temasını sergilediğin anda aşk için yeni yeni talipleri söylüyor. Bak hatta 3 farklı kişiyi gösteriyor. 3 farklı enerjiyi gösteriyor. Bu sene sevgili Nasrettin seçmiş olanlar için söylüyorum. Hani çıkmazda olan bir eş, evlilik veya şimdi karmik döngün veya partnerle olan durumun var ise bak çıkmaz. Yani böyle olmuşluk bir döngü varsa bak kesin söylüyorum. Bu sene bu sonlanıyor. Fakat sonlanması senin için çok kıymetli diyor. Çünkü bak tekrar belirtiyorum. Yani bak bu kişiyle olan döngün hani bir sonu yok diyor bana burada. Yani şimdi konuş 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 bir yere sonuçlanmıyor. Bir yere varmıyor diyor. Çünkü bak bu kişi gerçekten çok şimdi değişken ruhlu ve gamsız ve aynı zamanda da şimdi çapkın birisini gösteriyor. Çevresi geniş birisini gösteriyor. Açıkçası bundan da kaynaklı bu ilişki şimdi zararlılığı çıkıyor diyor. Zarar görüyor diyor, net bir şekilde baktığımızda. Biraz daha ayrıntıya ineceğim. 2021 aşk enerjisi. Şöyle açalım.
Evet bak canım benim, bu sene gerçekten senin için sisli gizli şimdi kalan konular her ne varsa sisli, saklı, gizli konular, sevgililikle ilgili, eş, evlilikle ilgili artık neyse bunlar bu sene son buluyor net bir şekilde ve bu sene şimdi ciddi şimdi kararlar teması söz konusu aşkla alakalı. Toparlanma durumu net bir şekilde veriyor sevgili Nasrettin Hoca. Tamam mı? Bir de şimdi 2021'de aşk hayatı için neyi bilmemiz gerekiyor diye bir çekmek istiyorum. Böyle güzel bir açılım olsun istiyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Şimdi gel bakalım. 2021'de neyi bilmemiz gerekiyor aşkla alakalı? Sınırsız kaynak. Bak. Yarınların sebebiyle kaynakların temin edildi diyor. Bugünün ve yarın için kaynakların temin edildi. Sınırsız kaynak kartı geldi. Yani şu demek, senin için gerçekten hayırlı talipler var diyor. Açıkçası baktım etapta ve en önemlisi şimdi duygu dolu. Bak şimdi tutku dolu bir aşk bekliyor seni bu sene. Farklı bir kişiyle diyor sevgili Nasrettin Hoca. Evet, gel bakalım. Bir de melek kartı çekelim mi ya? 2021'e çekelim, gel hadi. Çekmeyecektim normalde ama çekmek istedim. Gel bakalım. 2021 aşk hayatı. Yüreğindeki işi yap ve bak sana bereketi gelecek diyor. <coughs> Ay. Yüreğindeki işi yap, bereketi gelecek dedi. Net bir şekilde. Evet. Canlarım canlarım, benden danışmanlık da almak isterseniz WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana geri dönüşlerinizi sağlayabilirsiniz. Aynı günde ise randevunuzu da oluşturabiliyoruz. Bu tarz konularımızın da devamını gelmesini isterseniz de kanala da abone olmayı unutmayalım. Tamam mıdır? Evet. Şimdi gelelim kırmızı kalpli taşa. Doğal taş bunlar. Hepinizi bir daha söylüyorum. Bu hatta kolye ucuna yapıldı böyle bu şekilde. Evet. Şimdi bakalım senin için 2021'de neler bekliyor aşk hayatını. Gel bakalım. Aşk hayatın şuraya kadar çok güzel. Dur bakayım, yay ve kova burcundaki bir element.
Ay bura çok güzel geldi biliyor musun? Bak 2021'de çekingelerinden tamamen şimdi sıyrılıyorsun. Ve sevgili aşkla alakalı, eşle alakalı sağlamcı, yapıcı tavırlar sergiliyorsun diyor. Ve sağlam kararlar sergiliyorsun bu sene aşkla alakalı. Bak birini şimdi seviyorsan direktman belli şimdi sağlayacaksın bu sene. Yani bu sene şimdi tecrübelerin de şimdi dahil, şimdi kararlı ve sabitlik teması çok fazla. Devam edelim bir dakika. Bu sene tam kalbime göre, tam beynime göre, tam zihnime göre, tam mantığıma göre biriyle evleneceğim de şimdi diyebilirsin. Bak tam da kalbine göre, tam da senin istediğine göre bir partnerin ortaya çıkması veya şu an bu kişiyle bir şeyin varsa da, şimdi döngün varsa da bu kişiyle bu sene evliliği gösteriyor. Evet. Ve bu kişi senin diyor ki ruh eşin diyor. Bu sene kalbine göre, mantığına göre bir partner durumu var. Eğer kimse hayatında yoksa. Ve bu kişiyle 9'lu zaman dilimlerinde evlilik kapısını gösteriyor. Eş evlilik temasını gösteriyor. Ve şu durum da var. Bak bu kişiyle mutluluk teması bana buradan gösteriyor. Çabalamakla ilgili şimdi durumu gösteriyor. Karşılıklı çekim uyumu gösteriyor. Ve bu kişi için diyor ki bak, hani biraz böyle kendini geriye çekebilirsin. Neden? Önceki ilişkilerinden kaynaklı biraz böyle çekimserlik teması sergileyebilirsin diyor. Lakin diyor ki bu kişi tam sana göre. Tam sana göre ya. O kadar enfes geldi ki tam sana göre diyor. Bak şimdi kalbine göre, huzuruna göre, bilinçaltına göre, kendi mantığına göre diyor. Ve sen gerçekten bu kişiyle mutluluk halinde olacaksın diyor. Şu an biri varsa da bu kişiyle bu sene evleniyorsun hayatım. Müjdemi isterim. Bu kişiyle bir birlikteliğin varsa, hatta 8'li zamanlardan beri bir birlikteliğin varsa diyor kartlarım, bu kişiyle evleniyorsun diyor. Net bir şekilde baktığımız etapta. Ama şu tablo da var. Şimdi geçmişteki şimdi tecrübelerinde şimdi tecrübelerinden kaynaklı sevgililik, aşk temalarına da biraz böyle çekimsel yaklaşabilirsin bu sene. Fakat sana kart diyor ki yani bunu yapmana hiç ama hiç gerek yok diyor bak. Resmen burada evlilik kapısını açmış bana burada net bir şekilde. Devam edelim.
Ha bak yine aynı şeyi veriyor. Bu kişiyle olan döngün, ha şu da var, birden eş, evlilik veya sevgililik temasına şimdi dönüşmeyecek. Bu tabloya baktığımda çünkü birazcık sen hele ki bu sene çok incinmişsin. Kandırılmak gibi, şimdi yalanla ilgili çok fazla darbe almışsın sen bu sene. Ve diyorsun ki bak bir daha aynıları olmayacak deyip de bu kişiye karşı çekimser, böyle kendini geri çekici hamle ve davranışlarda bulunabilirsin diyor. Ve hani aşk, evlilik temasında biraz daha böyle sabır, biraz daha böyle şimdi zaman sözcüğü isteyebilirsin diyor. Hele ki bu kişinin sana karşı sevgisi, ilgisi nedir, ne durumda, hele ki bana sadık mı temasını çok fazla sergileyebilirsin diyor. Fakat bu kişi kesinlikle senin ruh eşin bağlantısı söz konusu ve evlilik kapısını gösteriyor. Şu durum da var. Bu ki bak şimdi şu döngüde hayatında biri varsa eş, evlilikle alakalı, sevgililikle de şimdi tablona baktığımda bu kişiye karşı şimdi güven sorunun da şimdi şeyse varsa da bu sene diyor ki bu sorun ortadan kalkıyor. Sana karşı bu kişinin yapıcı davranması, sorunları hani şimdi kaldırılması devreden gibi konulardan dolayı bu kişiye karşı şimdi bu çekimsel yaklaştığın konuların son bulmasını gösteriyor. Bu tabloya baktığımda şu an birine karşı çekimsersen, böyle şimdi şeysen, nedir o? Yaklaşımda çok fazla bulunmamak gibi teman şeyse de varsa da bu kişi senin bu sene elde şimdi yapmak için çok fazla şimdi çabalayacağını gösteriyor adeta baktığım etapta. Burada net olarak sevgili kırmızı taş ruh eşini bu sene kendine çekiyorsun. Net bir şekilde baktığımda ve senin için mutluluk teması söz konusu ve hatta şu durumu da var bazılarınız yani sabırla hani sevgili veya bu tarz konuları şeyseniz, bekliyorsanız da bu sene bunu karşılığını alma döngüsü söz konusu. Mutluluk, huzur bekliyorum, istiyorum diyorsan bu sene bunu bulacağını gösteriyor. Biriyle bak tekrar belirtiyorum. Şimdi kimse yoksa şu an hayatında biriyle şimdi tanışacağını, konuşacağını ve bu kişiyle evlilik şimdi durumunda kalacağını gösteriyor. Eş evlilik teması, ciddiyet temasını gösteriyor. Ama hemen değil tabii ki de sabırla ve zamanla diyor. Ama emin ol bu kişi senin ruh eşin ve şans kapın diyor en önemlisi. Peki biraz daha ayrıntı alalım 2021 senesinde. Ha, ama şu durum da var. Şimdi geçmişteki şimdi tecrübelerinden de şimdi kaynaklı bu kişiyi biraz da şey sağlayabilirsin şimdi gerginlik. Ne gibi? Şimdi sadık mıdır, sevgilisi ne durumda, beni seviyor mu gibi gibi. Hele ki sen buna şans şimdi tanıdığın anda 9-10 günlük süre sen bu kişiye karşı şüpheyle tedirginlik durumu sergileyebilirsin diyor. Fakat şimdi tekrar belirtiyorum, buna hiç gerek yok. Tamam mı? Zamanla tabii her şey. Evet, gel bakalım. Kırmızı akik taşı için 2021 aşk enerjisi. Bak bu sene olduğun durumdan kesinlikle çıkıyorsun. Bakış açın değişiyor burada da aynı şekilde ama şu durum var, kendini bu sene kapatmışsın. Kendi döngüne, kendi durumuna kapatmışsın. Kendini adeta sıkıştırmışsın bu sene. Şimdi tecrübelerinden kaynaklı çok fazla şöyle oldu, böyle oldu temasındasın sen bu sene. Fakat diyor ki bu sene bunlar bitiyor ve senin için bak nefis bir döngü söz konusu. Şimdi burada kader çarkını veriyor. Şans, hayatının aşkı, hayatının şansı bu sene seni bekliyor diyor. Sevgili tarot kartları bizim için. Peki gel bakalım. Sevgili aşk kartına bir bakalım neler söyleyecek 2021 senesinde seni neler bekliyor? Mesajın nedir? Gel bakalım. Eski sevgilin arayabilir dedi. <laughs> Artık beni ne zaman dinliyorsa sana bu mesaj gitsin. Ve şu durum da var bakın, hani belli bir süredir. Şimdi kafanda birisi vardır, tamam mı? Sana karşı sevgisi var mı yok mu diye kendi iç döngünde şüphelerinde şeyse varsa da Şubat ayında bu kişiden bir itiraf da alabilirsin. Bak uzun zamanlı beklediğin birisi varsa da bunu da sana söyleyeyim. Bu kişiden sana şimdi geri dönüş söz konusu. Aynı zamanda bana burada veriyor ki eskilerin de geri dönmesi söz konusu Şubat ayını gösteriyor. Karar senin demek istiyorum. Peki. Ay öbürü için ben aşk kartı çekmiş miydim ya? Vallahi yorumlara yazın, unuttum ben biliyor musunuz? Artık çekmediysem de <laughs> bunun için çünkü çekesim geldi. Hemen çektim, hemen aldım. Çektim mi? <laughs> Ay, çektim galiba. Ay ne bileyim. Şimdi neyi bilmemiz gerekiyor? 2021 senesi için aşk hayatıyla alakalı bir gel bakalım. Bağımsız bak. Bağımsızlığın gücünü ve başarının temelidir. Bağımsızlık. Bağımsızlığın gücünün ve başarının temelidir. Bağımsız kartı geldi. Özgürlük kartı birebirdir biliyorsunuz. Bağımsızlık, özgür olmak. <laughs> Ay güzel geldi ama burası. Farkındalık geldi burada ve tecrübelere bağlı kalarak da bir aşk ilişkisi. Hayatının aşkını buluyorsun. Ben daha ne diyeyim sevgili kırmızı taş Ahmet Akik taşı. Bir de bakalım melek kartı neler söyleyecekmiş bu desteği için 2021'de. Işığa git. Karanlığı bırak. Kendi fikirlerinle, şimdi konuşmalarınla şimdi şey diyor, yarat diyor, ışığı diyor. Kabusunu değil diyor, ışığını yarat diyor. 2021 senesinde aşk durumun bu şekilde. Kabusunu yaratma diyor. Işığını yarat diyor sana sevgili melek kartları baktığımız etapta. Tamam mıdır? Sevgili kırmızı taş, kalpli taş. Evet canlarım. Benden de seans almak isterseniz WhatsApp'tan mesaj yoluyla ya da mailden ya da Instagram'dan bana geri dönüşlerinizi sağlayabilirsiniz. Size aynı günde de randevunuzu oluşturabiliyoruz. Bu tarz konularımızın devamını gelmesini isterseniz de kanala da abone olarak bunu bana gösterebilir, bunu bana belli edebilirsiniz. Şimdi TikTok'ta da varım. Beni takip etmeyi, oradan da ihmal etmeyi unutmayın. Kanalın hakkında bölümünde yer alıyor. Haberiniz olsun demek istiyorum. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.